Durun durun, hemen videoyu atlamayın. Şimdi hemen abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsin. Diğer videolarımdan haberdar olup bana destek olabilirsin. Yapacağınız desteklerden ötürü şimdiden çok teşekkür ediyorum. Merhaba sayın izleyen, bugün kuzu gerdan yapacağız. Malzemeleri aşağıdaki açıklama kısmında bırakacağım. Oradan tarifin tüm detaylarına bakabilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Hemen malzemelerimi sayayım. Böyle hazır kuzu gerdanlar aldım. Böyle kırmızı kapya biberimiz var, yeşil biberimiz var. Bu mor soğanlarımız var, minik minik. Bunlara balık soğanı da deniyor. Bunları kullanacağız. Minik patateslerim var. Renk katsın diye bunları koydum. Böyle küçük domateslerimiz var. Ve bol bol sarımsağımız var. Şimdi malzemeler bu kadar basit. Hemen başlayalım. Böyle kuzu gerdanlarımızı güvecimizin içine böyle diziyorum. Şöyle yerleştiriyorum gelişi güzel. Zaten bu güvecimizi daha önce nasıl kullanacağımızı size göstermiştim arkadaşlar. Oradaki videomu şimdi yukarıda çıktı. Burada. Onu izleyerek hazırlayabilirsiniz. İlk güveç aldığınızda nasıl kullanmanız gerektiğiyle ilgili bir tarif çekmiştim. Onu izlerseniz daha güzel olur. İlk önce kuzu gerdanlarımı dizdim. Üzerine domateslerimi yerleştirdim. Aralara patatesleri yerleştiriyorum. Sıkıştırıyorum daha doğrusu. Gelişi güzel koydum. Şimdi şöyle tuz çekiyorum değirmenle. Çok baharat eklemeyeceğiz. O yüzden şöyle bir tuzu gezdiriyorum. Hatta arkalarına da koysak iyi olur. Şöyle çevirelim. Evet, oldu. Şimdi her yerine güzelce tuz çekiyorum. Değirmen kullanıyorum. Bu değirmen evinizde yoksa bir tane edinmenizde fayda var. Bu biraz yorucu olabilir. İlk defa yapıyorsunuz. Daha sonra böyle karabiberi çekiyorum. Ama taze karabiberin tadı da diğerlerinde yok. İnanın daha güzel oluyor. Bunları taze çekmenizde fayda var. Lezzet açısından. Bunları koymayacağız. Şimdi fırınımıza bu arkadaşı göndereceğiz. Güzel arkadaşı. Bir 20 dakika şöyle üzerleri bir nar gibi kızarsın. Fırında pişirmeye gönderiyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi önceden ısıtmış olduğumuz fırına bu güzel arkadaşları gönderiyorum. Bakalım neler değişecek. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir gönderdim. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi bu şekilde o istediğim görüntüyü elde etmiş oldum. Ne yaptım? 30 dakika en yüksek ayarda, benim fırınım 250 dereceye çıkıyor. 250 derecede alt üst ayarda gönderdim fırına. 30 dakika sonra şu istediğim o güzel görüntü, bakın nar gibi kızardı üzerleri. Tam istediğim görüntü buydu. Bunu başardık arkadaşlar. Bunu yaptık. Artık bu domatesleri buradan alabilirim.
Hani bize çok katkı sağlamayacak ileriki pişirme aşamasında. O yüzden bunları buradan alıyorum. Közlenmiş domateslerimiz hazır. Bu şekildeler ve harika görünüyorlar. Patateslerimiz kalabilir. O istediğim görüntü. O şu an enfes kokularda geliyor. Şimdi bunları içerisine bırakalım. Soğanları koyuyorum, içerisine yerleştiriyorum. Daha sonra üzerine gelebilir biberleri gelişi güzel koyuyorum. Şöyle yeşil biberlerimizi de yerleştirelim. Gelişi güzel koyalım. Zaten bunlar küçülecek, ufalacak, ufacık kalacak. O yüzden sığması veya sığmaması hiçbir problem teşkil etmiyor. Şimdi en güzel yere geldik. Bu sarımsaklar bu işe noktayı koyacak arkadaşlar. Sarımsakları bol bol atalım. Ne güzel oldu değil mi? Burada 1,5 baş sarımsak var. Sarımsakları da koyduk. Şimdi geldik diğer bir aşamaya. Ne yapalım? Altlık koyalım bakalım yanmasın. Yer değiştirelim. Evet arkadaşlar, bunun üzerine gelecek şekilde bir keseyim bunu. Alüminyum folyo ile temas etsin istemiyorum. Bu tamam. Güzel. Alüminyum folyomuzdan bazı parçalar biraz böyle alalım. Bir de böyle çapraz atalım. Bir çapraz daha atayım. Güvecimizi alalım. Şöyle. Güvecimi buradan aldım. Buraya yerleştirdim. Üzerine temas etmemesi için yağlı kağıt örttüm. Daha sonra böyle katlayarak alüminyum folyomu örtmeye çalışıyorum. Hava almasını istemiyorum arkadaşlar. Bakın oluşmaya başlıyor şekiller. Görüyor musunuz? Daha sonra kenarlarını böyle sıkıştırın. Bu artık hava almaz arkadaşlar. Nasıl oldu? Bence harika oldu arkadaşlar. Diyorum biraz sıcak. Bu aşamalarda biraz koruyucu eldivenler kullanmakta fayda var. Siz bana bakmayın. Dediğim gibi koruyucu eldivenle bunu yapın. Dikkat edin. Şimdi yine 200 derecelik fırında 1 saat pişireceğim. Bu arkadaşı, bu güzel yakışıklı arkadaşı fırına gönderelim. Bakalım nasıl bir ürün bizi bekleyecek. Merakla bekliyorum. Fırına göndereceğim. Sonucu ben de merak ediyorum. Hadi fırına gönderelim. Evet arkadaşlar, şimdi fırınımı 1,5 saat ayarladım. Alt üst ayarda ve 200 derecede. Şimdi zaten ısınmıştı fırınımız. İçerisine ürünümüzü gönderiyorum. Şöyle Ortasına dikkatlice bıraktım ve kapağımı kapattım. Bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Gerçekten ben de heyecanlıyım. Umarım güzel olur. Umarım lezzetli bir kuzu gerdan bizi bekler. Eminim ki güzel olacak. Ben öyle hissediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel olacak mı? Hadi merakla bekleyelim. Evet arkadaşlar, 1,5 saat oldu. Ben de şu an çok heyecanlıyım. Merak ediyorum nasıl pişti, nasıl oldu gerçekten bilmiyorum. İnşallah güzel olmuştur. Şöyle bakıyorum. Şöyle bir ekmek daha önce yapmıştım biliyorsunuz. Tarifini verecektim ama çok talep olmadı. Çok talep olursa, tarifini merak edenler olursa bunun tarifini vereceğim. Bakın harika, yumuşacık bir tırnaklı pide. Siz ne diyorsunuz buna, nasıl bir isim veriyorsunuz söyleyin. Yorumlarda bunu belirtirseniz sevinirim. Bu böyle. Bunu bir kenara koydum. Şimdi bunu bir patlatalım bakalım. Şöyle delelim. İçinden bakalım neler çıkacak. Evet, buharlar çıkmaya başladı bile. Şöyle güzel yırtalım. Alüminyum folyonun şöyle bir güzelliği var. Ne kadar sıcak olursa olsun anında soğuyabiliyor. Çok hızlı bir soğuma reaksiyonu gösteriyor. O yüzden eliniz hiçbir şekilde yanmaz. Ama yağlı kağıt öyle değil. Onu koparırken dikkat edin. Aslında yağlı kağıdı buradan, alüminyum folyoyu buradan alabiliriz. Kaldıralım. Alüminyum folyodan bunu kurtardım. İşte o güzel ana geldik. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle kollarımızı biraz sıvayalım. Evet. Yağlı kağıdı kaldırıyorum. O nasıl güzel bir görüntü. Evet. Biberler ne kadar güzel olmuşlar. Yumuşacık, pamuk gibi, kadife gibi arkadaşlar. Şöyle çatalımı alayım. Burada közlenmiş domateslerimiz gördüğünüz gibi. Ben size demiştim, suyunu salar, bize faydası olmaz. Sarımsaklarımız harika. Adeta merhem olmuşlar. Krem olmuşlar. Patatesler şu an gördüğünüz gibi diri. Dağılmadı. Çok güzel. O yüzden çok iri patatesler koymayın içerisine. Hem görüntü güzel olsun. Harika görünüyor. Ben size demiştim. Hani sığmayacak gibi duruyordu ama harika. En sevdiğim bölüme geldim. Şimdi tadım zamanı. Çok heyecanlıyım. Bakalım tadı nasıl oldu? Gerçekten merak ediyorum. Güzel oldu mu? Görüntüsü kadar harika mı? İnanın merak ediyorum. O yüzden şimdi ben tadına bakacağım. Şöyle ekmeğimden bir koparayım. İşte bu. Ekmeğimden kopardım. Şimdi şöyle bir kenarından suyuna banmak istiyorum. Türklerin olmazsa olmazı bu. Ekmeğe suya banmamız lazım. Biz Türk olduğumuzu böyle gösteririz. TikTok'ta var ya, Türk olduğunu Türk'üm demeden göster. İşte bu. Bunu yapabilirsin. Ekmeği alıp yemeğin ilk önce suyuna banıyorsanız Türksünüzdür. Şöyle bir suyu enfes. Hiçbir baharat koymadım ama o kadar lezzetli ki. İnanın şöyle bir etinden bir parça elime alıp göstermek istiyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Şöyle göstereyim. Ne kadar güzel görünüyor. Harika görünüyor. Sade yemek istiyorum. O tadı alıyorsunuz arkadaşlar. Tuzu az gelirse tuz serpebilirsiniz. Şöyle parçalamak istiyorum. Ya ne kadar güzel arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle parçalayalım biraz. Üstüne bir de sarımsak koyalım. Sarımsağı görüyor musunuz? Ne oldu? Sarımsak hardala döndü resmen. Patatesten de şöyle bir parça koparayım. Nefis. Domatesimizden de şöyle bir parça alayım. Domatesimizden de üstüne koydum. Gerçekten şöyle bir yiyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Biz bu işi başardık gerçekten. Nefis oldu. Harika oldu. Tekrar bir ısırık alıyorum. Biz bu işi başardık arkadaşlar. Harika olmuş. Yani pişme süresi çok güzel. Görüntüsü harika. Hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gittiyse lütfen yorumlarda belirtin. Sözü de fazla uzatmak istemiyorum. Bunun gibi başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Her izlediğiniz videonun altına da lütfen yorum yaparsanız çok sevinirim. Tek istediğim etkileşimin artması ve daha fazla kitleye ulaşmak. Kanalımız gerçekten daha fazla kişiyi hak ediyor arkadaşlar. Daha fazla izleyeni hak ediyor. O yüzden bunun gibi daha güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Afiyette kalın.